Arkadaşlar.
Ay.
Emre abi geldi bugün. Bugün sizinle bu oyunu oynayacağız.
Durun.
Yok başka yok.
Durun.
Eliz bir tane bebek istiyor musun? Alabilirsin bebek istiyorsan. Eliz sen elmanı bitirdin mi?
Ece biraz geriye gel.
Yok. Elmamı bitirmedim.
Bu yerde gözüksün.
Ben başlıyorum. İki tane yaptım.
Eliz biraz geriye kay. Ece sen de biraz geriye kay.
Tamam.
Kayın geriye. Ee, bunları böyle.
Ada ne yapıyor?
Adı bilmiyorum evde yok.
O zaman babaannesindedir.
Evet.
Eliz bugün benim aşı günümde Eliz bana aşı yaptı. <laughs> Eliz'in kanalı var.
Benim kanalım. Ne hayır.
Eliz Defne Küçük.
Hayır benim kanalım Kertenkele Çocuk.
Kertenkeleyi çok seviyorum. Ben, bunlar niye benim elimde?
Yemek yapayım mı?
Şu anda televizyon açık. Emre abi televizyon kapatayım mı açık mı dursun?
Bilmem kapat başına gitmesin.
Elektrik var.
Elmamı yiyorum ben de. Kabuklu kabuklu.
Ben geldim.
Ben bu elmayı kabuklu yerim.
Hmm. Anladık. Eliz bizde kaldı değil mi Eliz?
Evet.
Korkmadın mı Eliz?
Hı hı.
Tek başına yattı hatta.
Nerede yattı?
Bu da.
Burada.
Sen nerede yattın?
Annesi yanında.
Hmm.
O. Ben o. O. O hemen uyanmış.
Evet ben ben annemin yanında yattım. Eliz bana çiçek hediye etti arkadaşlar.
Göster.
Göster. Hadi gel gösterelim çiçekleri. Şöyle.
Şimdi çiçek getiriyorum.
Bunları getirdi Eliz bana toplamış.
Bakayım Ece.
Çiçekleri gördün mü?
Nerede? Ben bunu suya koyuyorum. İşte. Bir daha çiçek getirmiş. Ufak ama. Arkadaşlar sonra yarış yapacağız. Dün biz yine oynadık. Ada da buradaydı.
Ada şimdi.
Kim kazandı? Biz kazandık. Eliz'le gruptuk.
Ada tek miydi?
Hı hı. Biz kazandık.
Evet biz kazandık.
Hadi.
Süt yarışı yaptık. Süt yarışı.
Alev arıyor.
Arkadaşlar bir iki dakika.